Astım çocukluk çağının en sık görülen kronik hastalığıdır. Çocukluk çağında okul devamsızlığı ve hastane yatışlarının önemli bir nedenidir. Kronik hava yolu obstrüksiyonu yani akciğerlere hava girişi var ancak akciğerlerden havanın çıkışı güç olmaktadır. Bu nedenle de dokuların oksijenizasyonu bozulur. Astım neden olur? Astım tek bir faktöre bağlı değildir. Birçok hastalıkta olduğu gibi genetik faktörler çok önemlidir. Yani aile bireylerinden özellikle de ebeveynlerde anne ya da babada astım olması çocuğun astım olma riskini arttırır. Astım genellikle ergenliğe doğru düzelmektedir ama ebeveynlerde astım olması da yine bu düzelme olasılığını düşüren nedenler arasındadır. Çevresel faktörler de çok önemlidir. Astımı tetikleyen birçok faktör vardır. Bunlardan polen, çayır, çimen, ağaç tozları, ev tozu, yine bu otlarda bulunan polenler, kedi köpek gibi hayvan tüyleri, keskin kokular, parfüm, deodorant gibi kokular. Bunlar da özellikle tetikleyici faktörler arasında yer alıyor. Kış ayı içerisinde görülen viral enfeksiyonlar da astımı tetikleyen başlıca etmenler arasındadır. Genetik faktörlerin yanı sıra çocuğun özgeçmişi de önemlidir. Yani bebeklikten itibaren besin alerjisinin olup olmaması, atopik dermatit dediğimiz egzemanın eşlik edip etmemesi ya da alerjik rinit, alerjik konjonktivit gibi eşlik eden bulguların olması da astım olasılığını arttırmaktadır. Astımın belirtilerinde en başı öksürük çekmektedir. Burada ataklar halinde gelen öksürük de olabileceği gibi birkaç ay süreyle geceleri, özellikle geceleri sabaha karşı annenin ya da beraber bulunan aile bireylerinin duyduğu uykudan uyandıran ataklar halinde kuru öksürüktür. Göğüste bir sıkışma hissi, baskı hissinden bahsedebilir yine çocuklarımız. Hışıltı ve nefes darlığı astımın belli başlı belirtileridir. Bu belirtiler tetikleyici faktörlerle artmaktadır. Yani belirtilerin süresi, ne kadar kalıcı olacağı tetikleyici faktörlerle temasla ilgilidir. Özellikle çevresel ajanlar, hava kirliliği, trafik kirliliği ve maalesef fast food beslenmenin artmasıyla birlikte endokrin bozucu dediğimiz kimyasallara maruz kalması çocuklarımızın özellikle son yıllarda astımın daha sık görülmesine neden olmuştur. Çocuğun astım olduğunu şöyle anlıyoruz. Astım tanısı klinik olarak konur. altı yaşından önceki çocuklarda özellikle klinikle tanı koyuyoruz. Yani annenin ya da beraber yaşayan aile bireylerinin bize anlattığı öyküden yola çıkıyoruz. Geceleri sabaha karşı olan öksürük atakları ya da ataklar halinde geldiği zaman biz klinik muayene ile astım tanısını koyabiliyoruz. Ama altı yaşından büyük çocuklarda üfleme testi diye geçen solunum fonksiyon testi yapılır ki buradaki bazı parametreler bize hava yollarının daraldığını gösterir. Bu da astım tanısını destekleyici bir bulgudur. Ya da çocukta yine yapılabilecek deri prik testi dediğimiz alerji testi de acaba bir çayır çimen polen alerjisi var mı? Kedi tüyüne, köpek tüyüne karşı alerjisi var mı? Eşlik eden bir besin alerjisi var mı? Bunlara yine deri prik testiyle bakarak tanı koyabilmekteyiz. Astım özellikle okul öncesi çocukların hastalığıdır. En sık okul öncesi çocuk yaş grubunda başlar ve ergenliğe doğru giderek azalmakta ve kaybolmaktadır. Eğer aile öyküsü kuvvetli ise, anne ya da babadan birinde astım tanısı varsa, çocuğun özgeçmişinde bebeklikten itibaren gelen bir atopik dermatiti yani egzeması, eşlik eden bir besin alerjisi ya da alerjik riniti, konjonktiviti varsa astımın biraz daha uzun süreli seyretme riski ortaya çıkmaktadır. Astım hava yollarının geri dönüşümlü tıkanıklığıdır. Yani aslında kendi kendine geçer ama mutlaka biz çocuklarımıza ihtiyaca göre, çocuğun ihtiyacına göre tedavi ile yardımcı oluyoruz. Astımı daha kolay atlatmasını ve komplikasyonsuz yani çocukta akciğerlerinde herhangi bir hasar bırakmadan atlatmasını sağlıyoruz. Atopik marş da denilen atopik yürüyüşte bir bebek doğduktan sonra özellikle ilk bir iki ay içerisinde atopik dermatit yani egzama dediğimiz yanaklarda kızarıklık, vücudunda bir kızarıklık, kuruluk, kabarıklıkla karşılaştığımız bir cilt kuruluğudur atopik dermatit, egzama. İlk önce bir atopik dermatit, egzama. Bu arada ortaya çıkan bir besin alerjisi, bu bir süt alerjisi olabilir, yumurta alerjisi olabilir, çoklu besin alerjisi olabilir. Çocuk biraz daha büyüdüğü zaman çocukluk çağının astımıyla karşılaşabilmekte ve astım tablosu biraz daha ilerlediğinde de alerjik rinit, alerjik konjonktivit olarak hayatını devam ettirmektedir ki buna atopik yürüyüş denir. Yani atopik dermatit, egzama, besin alerjisi, daha sonra astım aynı çocukta ve son olarak da astım iyileşiyor ya da iyileşmeyip beraberinde eşlik edebilir. Alerjik rinokonjonktivit dediğimiz tablonun görülmesine atopik marş yani atopik yürüyüş denir.